Türkiye'de üretilen zeytinlerin e, kalitesi aslında dünya standartlarında. Hatta daha da iyi olduğunu düşünüyoruz. Coğrafyası buna çok uygun. Özellikle Akhisar'ın zeytinleri bu bölgeye has rüzgarından dolayı gerçekten çok kaliteli yağ elde edilir şekilde yetişiyor. İyi bir zeytinyağı kısacası iyi koşullarda toplanıp, fabrikaya ulaştırılıp, iyi şekilde sıkılıp tüketiciye ulaştırılabilen zeytinyağıdır. Hikayemiz burada başladı. Burası Manisa'ya bağlı Akhisar Mecidiyeköy. İsmim Ferzan Batum. elli sene kadar büyükşehirde, Ankara'da yaşadım. İş hayatını orada atıldım. Uzun süreler iç mimarlık yaptım. Eşim inşaat mühendisiydi. Karar verdik. Doğayla iç içe olmak, huzurlu bir yaşam sürmek ama aynı zamanda sevdiğimiz bir işi yapabilmek için önce zeytinliklerimizi aldık bu bölgede. Daha sonra atıl duran bir fabrikayı satın aldık. Sadece sıkım yapabilen bir e, fabrikayken şu anda kendi dolum tesisimizi kurduk. Zeytinliklerimizden elde ettiğimiz zeytinlerle e, kendi zeytinyağımızı firmamızın adı altında üretip satıyoruz. Palamidas. <laughs> Mecidiyeköy'ün eski ismi Palamut Köyü. Palamidas'ın yarısı oradan geliyor. Midas kısmı da bu bölgenin önce Frigya uygarlığına ait olup daha sonra Lidya uygarlığına geçmiş ama Frigya uygarlığının en önemli kralı Midas biliyorsunuz. O yüzden bu iki kelimeyi bir araya getirip Palamidas <laughs> ismini bulduk. <laughs> Palamidas'ın üç ana unsuru var. Birincisi ham maddemiz, yani zeytin. Bunu zaten kendi bahçelerimizden ve gördüğünüz bu Mecidiyeköy civarındaki bütün bahçelerden sağlıyoruz. Diğer yönü üretimi. Onu da kendi fabrikamızda zaten yapıyoruz. Ama üçüncü bir ayak var ki o en önemli, üreticinin tüketiciye ulaşabilmesi. Bu noktada iki bin on sekizde yollarımız Hepsiburada'yla kesişti. İnternet satış kararı aldık. Hepsiburada'nın bize vermiş olduğu destekle aslında çok kişiye ulaşma imkanı sağladık. Her sofraya girdik. <laughs> Herkesin sofrasındayız. Bundan sonra da zaten amacımız aslında daha çok insana ulaşabilmek. Çünkü ürettiğimiz yağın kalitesini biz kontrol edebiliyoruz. İyi yağ ürettiğimizi düşünüyoruz. Tamamıyla soğuk sıkım olarak üretiyoruz kendi fabrikamızda. Öyle olunca bu güzel yağın niye herkese ulaştırmayalım? Zeytinlerimizi, yani meyvemizi toplarken teknoloji kullanmıyoruz. Biz elle topluyoruz. Tek tek toplanırken zeytindeki hasarı, üzerindeki zedelenmeyi engellemeye çalışıyoruz ki kaliteli ürün elde edebilelim. Ağaçlarımız çok değerli bizim için. Biliyorsunuz zeytin ağacı binlerce yıl yaşayabiliyor. Zeytin ağaçlarına zarar vermeden fabrikamıza getiriyoruz. Fabrikamızdaysa teknolojiyi tabii ki kullanıyoruz.
Bu fabrikayı kurarken çok büyük hayallerimiz vardı. Bir kısmını gerçekleştirdik ama şu anda daha yapacağımız çok iş olduğunu düşünüyoruz. Ama bu yolda emin adımlarımız var. Örneğin geçen sene kazandığımız bir takım yurt dışı ödüllerimiz var premium yağ konusunda. Londra'da, Tokyo'da, İsrail'de, İtalya'da ve Arjantin'de katıldık ve bu yöreye ait olan uslu ve trilye tipi zeytinden ürettiğimiz zeytinyağlarımız bize madalyalar ve ödüller getirdi ve bundan dolayı çok çok mutluyuz. Hem de gurur verici bir tablo. Üretmiş olduğum kaliteli zeytinyağımı Türkiye'nin her yerine göndermekten son derece gururluyum. Ben bir kadın girişimciyim ve bununla gurur duyuyorum.